O motosiklet ustasıydı. Beğendiklerini suç ortaklarıyla birlikte çaldı, parçalara ayırıp internette sattı ama çekirge bir sıçradı, iki sıçradı, sonuncusunda yakalandı. Deposunu basan ekipler gözlerine inanamadı.
Otoparktan çalındı.
iki yüz on bin liralık bir motosiklet.
G P R S'i devre dışı bırakmak için bir e, cihaz da kullanıyorlar.
Çaldı, parçaladı, tek tek sattı. yirmi otuz derken en sonunda yakalandı.
Benim için en sevindirici olan motorumun parçalanmadan bulunmuş olması.
Bir on gün daha falan beklese büyük ihtimal biz de bulamayacaktık.
Hem tamir hem de çalma ustası olan hırsızın hedefinde genellikle lüks ve pahalı motosikletler vardı.
Yurt dışı malı olduğu için parçaları çok pahalı.
Fatih Karaman motosikletini Zeytinburnu'nda iş yerinin önünde bırakmıştı. Hırsızlar gece yarısı geldi, kilidini kırdılar ve altmış saniye içerisinde motosikleti çaldılar.
Hırsız yani kilit dayanmaz.
Suç ortaklarıyla çaldığı motosikletleri deposunda parçalara ayırdı. Hemen internette satışa çıkardı. Bazı motosikletlerde G P R S yani takip cihazı da vardı. Hırsızlar o detayı da düşünmüşlerdi. İşte bu sinyal kesici cihazı yanlarına taşıyorlardı ve takip cihazını devre dışı bırakıyorlardı.
Üzerlerinde taşıdıkları için G P R S'ten sinyal alamıyorsun.
Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri depoya yaptıkları baskında on biri sağlam, yirmi beşi parçalara ayrılmış otuz altı motosiklet ele geçirdi. Parçalanmayanlar sahiplerine teslim edildi.
Kaç tane motor var?
sekiz, dokuz, dışarıdaki on.
Sevinçten abartısız konuşuyorum, ağladık. Şu an bunu sadece yaşayan bilir.
Bulunamasaydı bir buçuk yıl olmayan bir motora kredi ödeyecektim.
yirmi üç suç kaydı bulunan tamirci hırsız da tutuklanarak cezaevine gönderildi.